Davetsiz misafir. Davetsiz misafir Siyam kedisinin şekline sahip bir silüettir. Otururken yedi nokta beş fit uzunluğundadır. Aşırı büyük, eğimli, floresan yeşili parlayan gözleri vardır ve göz bebekleri yoktur. Gözleri dışında herhangi fark edilebilir bir yüz veya vücut özelliği yoktur. Hava kararıp eve geldiğinde seni sürekli izliyor. Görüş açından yaklaşık on fit uzakta oturur. Hareketsiz kalır ve varlığını saklamaya bile çalışmaz. Dışarıdayken aynı anda yalnızca bir kişi tarafından görülebilir. Eğer aynı anda iki kişinin görüş alanında olsaydı, davetsiz misafiri ilk kişi onu görmeye devam ederken diğer herkes için tamamen görünmez kalır. Kendisinin olan sesler çıkarmaz. Duyulabileceği tek zaman pençelerini bir ağaca veya evinin dış kaplamasına geçirip gerindiği zamandır. Eğer ona yaklaşırsan toprak ve taşları teperek çok hızlı ve şiddetli bir şekilde kaçacaktır. Davetsiz misafir, in hareketleriyle rüzgarın, ayaklarının altından ise uçan enkazın sesi duyulabilir. Ona bir obje fırlatırsan veya ateş edersen aynı etkiyi alırsın. Anahtarı kapıya takmak için döndüğünüzde sessizce seni izlediği pozisyona döndüğünü göreceksin. Bazıları kapıyı kilitlemeni dinlediğini söyler. Anahtarının şeklini sadece pimlerin hareketlerini duyarak anlayabileceğini söylerler. Anahtarının şeklini belirlemesi için kapının kilitlenme sesini kaç kere duymasının gerekli olduğu bilinmiyor. Görüyorsun, davetsiz misafir seni öldürmek istiyor, yani eğer bu yaratık herhangi bir şeyi isteme kapasitesine sahipse. Muhtemelen seni öldürmek niyetinde olduğunu söylemek daha iyi olur. Ancak seni yalnızca evinin içindeyken öldürebilir ve zorla içeri giremez. Girebilmesi için zaten evde olman gerekir. O eve girdiğinde dışarı kaçarsan seni takip edip içeri geri sürükleyecek ve ardından öldürecektir. Eğer gecenin köründe kapının anahtarla açılmaya çalıştığını duyarsan belki de davetsiz misafir yaptığı anahtarı deniyor olabilir. O anahtarlarını sadece mükemmelleştirmeye yaklaştığında dener. Bu sebeple eğer kapınızın anahtarla zorlanma sesi duyarsan, birkaç gece sonra tam işlevli bir anahtara sahip olacağından emin olabilirsin. Evine başka yollardan, örneğin garaj veya sineklikli kapıdan giriyorsan, kapıların aniden dışarıdan kumanda veya fiziksel olarak açılamaz halde bulabilirsin. Eğer onun anahtarınızın duymasını engellemek için kapınızı kilitlemeden bırakmaya çalışırsanız, eve geldiğinizde kapının kilitlenmiş olduğunu görerek hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Eğer kapınızın anahtarla zorlandığını duyarsan tüm ışıkları kapatıp davetsiz misafirin girmesini engellemek için kapıyı itmen önerilir, ancak muhtemelen o ağır basacaktır. O eve girdiğinde mum ışığından daha parlak tüm ışık kaynakları davetsiz misafir dışında herkes için kör edici hale gelecektir. Eğer vakit varsa bir mum yakılması önerilir, çünkü bu kör olmadan silüeti görmeni sağlar. Sahip olabileceğin çok küçük bir avantaj, eve girdikten sonra tüm ev sakinlerinin onu aynı anda görebilmesidir. Evdeki tüm insanlığı öldürecektir. Hayvanlara yalnızca onunla çatışmaya girmeye çalışırsa saldıracaktır. Çoğu hayvan çatışmaya girmemeyi tercih eder. Davetsiz misafir, in kendisine ait bir ses çıkaracağı tek vakit katliam vaktidir.
Bu katliam sırasında hızlı bir tıslama sesi çıkarır ve bir dahaki kurbanını ele geçirene kadar bu sesi çıkartmayacaktır. Bu tıslama sesini çıkarmadan öldürücü darbeyi vurduğu görülmemiştir. Genellikle öldürücü darbeyi vurmadan önce kurbanını hareket edemeyecek kadar sakatlamaya çalışır. Davetsiz misafir, in avını öldürücü darbeyi vurmadan önce sakatlamasının nedeni tısladığı anın saldırılara karşı savunmasız olduğu tek zaman olması olabilir. Ancak bu fikir tamamen spekülasyondan ibaret.